Of!
Zeynocuğum. Zeyno. Ay pardon canım. Ya ben çıkmayayım istersen, kalayım seninle ha?
Yok canım, ne alakası var? Git sen hadi işine gücüne bak.
Ay ama çok üzgünsün.
Ya biliyorum ama eninde sonunda bir haber çıkar nasıl olur.
Zeyno!
Aa, Avni! Canım şöyle koysana. Ay nerelerdesin Avni? Meraktan öldüm vallahi.
Aa, buradayım yani şeydeyim. Hani oğlumla konuşmaya gittim ya. Çok hızlı bir konuşma yaptım.
Ha.
3-4 saat sürdü ama...
Bu güller peki? Ay, ikna edemedim, beni affet gülleri, öyle değil mi? Gördün?
Ha, olur mu canım? İkna ettim, ikna ettim. Bu güller hani sana bir şey alacaktım ya.
Ha.
Onu ararken kaybettiğim zamanı telafi etmek için.
Ay.
Nasıl? Beğendin mi?
Ay çok güzel.
İçinde bir şey var. Bir bak istersen.
Güllerin içinde.
Hı.
Ay inci kolye mi aldın bana?
Hayır, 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 hayır. Daha içeride, daha içeride.
Ha daha içeride. Ay ay dikenleri battı.
Ya, gülü seven dikenine katlanır. Bak, bak, bak şurada bir şey. Aa, şıp diye buldum vallahi.
Ay. Aa, ay Avni. Ay çok tatlısın. Teşekkür ederim canım.
İyi akşamlar, ben çıktım.
Ay, görüşürüz Betüş.
Güle güle.
Ay çok tatlısın Avni.
Bana evet dediğin için çok mutluyum.
Ben de öyle. E taksana.
Tamam.
<laughs> Bana takacaksın.
Aha, pardon heyecandan.
Ay, ay teşekkür ederim. Çok güzelmiş. E de ay, bu güller böyle şey mi canım? Boyamışlar mı bunlar?
Ay gülmekten karnıma ağrılar girdi. Böyle kesin sinir krizi geçirmiştir.
Ceren yeter. Daha fazla konuşmak istemiyorum bu konuyu.
Yani hakikaten kızım ya. Ya uzatma artık. Bak çok üstüne gidiyorsun.
Ama ne yapalım? Yani Tuğçe bana anlattı da Ece'nin yüz ifadesini. Böyle aklıma geldikçe gülesim geliyor.
Tuğçe de sana her şeyi yetiştiriyor bakıyorum.
Ya hiç de bile abi. Hem ben sordum ona. Hani bizde geçen mutfak olayından sonra abim seninle konuşuyor mu dedim. E o da ne yapsın anlattı. Hem Ece'nin yanlış anlamasına o da çok üzülmüş.
Neyse. Olay zaten Tuğçe ile alakalı değil. Yani bu sayede Ece'nin beni çok sevdiğini öğrendim. İşe yaradı.
Abi sen çok adisin.
Aa, terbiyesiz.
Erkek değil mi? Bunların hepsi böyle abla. Üf, niye öyle bakıyorsun baba? Sen baba kategorisindesin.
Ay, merhaba herkese.
Hah. Merhaba hayatım ya, merak ettim.
Anne nerede kaldın?
Evet, eğlenceyi kaçırdın.
Aa, ne eğlencesiymiş bu?
Ama boş ver, tekrar aynı konu açılmasın lütfen çocuklar. Yani hiç de eğlence değil. Ben sana sonra anlatırım, tamam mı? Asıl sen haberleri ver bakalım. Yarın akşamki program belli oldu mu?
Evet, yarın akşamki program belli oldu. Yarın akşam kafede söz kesiyoruz.
Ne sözü?
Kiminle kimin?
Avni Bey'in,
Avni Bey'le kimin?
Zeyno'nun.
Zeyno mu?
Zeyno mu? Kızlar. Kızlar. Bakın geliyorum.
Aslına bakarsın haklısın. Yani kol bana gelir. Evet. Ay abla ya. Ya benim pi sayısının tarihçesiyle ilgili bir ödevim var. İnternetten araştırmama yardım eder misin?
Tamam bakalım. Benim bilgisayarım nerede? Yine abim aldı değil mi? Ben göstereceğim ona, yeter artık ya.
Abla bir dakika, bir dakika.
Çilek bak, hiç sakinleştirmeye çalışma artık yeter. Kaçıncı oluyor bu?
Abla, abim Ece'yle webcam'den konuşmuyor mu?
Ben webcam'i unuttum.
E ne yapayım, onu da mı götüreyim?
Hayır abla, yani birazdan bunu almaya gelmeyecek mi?
Çilek.
Ay yok. Ben resmen aşığım ya. Kızlar. Oh be. Daha gelmemişler.
Benim bilgisayarımı alan.
Ya Ceren saçmalama. Ceren, Ceren, Ceren. Ver kız şunu. Ver kız şunu. Önce köpek sonra bunlar ne yapıyorsunuz siz? Gel buraya. Gel. Al, al şunu.
Abi ya!
Ya, ya, ya. İyi oluyor değil mi? Siz anca benim arkamdan böyle şeyler yapın. Zekiler, zekiler.
Kes sesini abi!
Ha! Sizi gidi zekiler.